Köyümüzden, Malatya'dan selamlar, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ne zaman izlerseniz, hangi saatte izlerseniz bahçeye geldik. Şöyle üzüm bağına doğru gidiyoruz. Laylon ayakkabılarımı da giydim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah bu videoyu da atabilirim. Köyde biraz internet sıkıntı oluyor. Yani sizleri takip edemiyorum, yorumlarınızı göremiyorum. Kusura bakmayın. İnşallah döndüğümde Almanya'ya hepinize de ayrı ayrı cevap vereceğim.
Gelmişken ola.
Yok lan, buraya işte buradan üzüm alırız. Ağaç var da şey.
Bu üzüm bizim değil değil mi?
Olmadı işte. Erik olmadı.
Kaç yarık var burada?
20 TL.
Yok.
Hala.